Bugün evlerimize bakacağız. Bu, burası bahçe. Burası e, mod giyme yeri. Burası Berk'in odası. Burası e, mutfak. Orası e, Aleyna'nın odası. Burası tuvalet. Tamam. Hepsi bitti. Ona adı Berke, ona adı Aleyna. Aleyna ona Berke diyecek. Berke ona Aleyna diyecek. Bu kadar. Burası Berk'in odası olacak. Orası e, Aleyna'nın odası olacak. üç, iki mi başlıyoruz?
Üf ya. Okul çok yorucuydu. Biraz bari telefon oynayayım. Ay biraz bari bilgisayara bakayım. Üf ya yarın karne günü.
Berke.
Hmm, Aleyna beni çağırıyor.
Berke.
Efendim Aleyna.
Ben bugün beş, bugün e, on beş Ocak.
Evet. Yarın işte on beş gün tatil var.
Evet doğru söylüyorum Berke. Ben de bilgisayardan bir şey bakayım da oyuncak da benim yanıma gelsin.
Tamam, sen balkona mı gideceksin?
Yok ya, tek kış kış bir şey bakacağım.
İyi tamam. Biraz kendime erik suyu içeyim. Ay biraz ben kendime su içeyim. Arıtma suyu. Üf ya on beş gün tatil var ya, biraz kış tatiline falan bakayım.
Oh, hocası arar.
Allah Allah, hocam arıyor, ne oldu?
Yavrum bugün yarın karne günü var bugün. on beş Ocak ve kış on beş gün tatil yapacaksınız.
Evet hocam biliyorum, bu haberiniz için çok teşekkür ederim. Hadi görüşürüz, bay bay.
Bay bay.
Hoca da değişik ya. Zaten biliyoruz on beş gün tatil olduğunu.
Kankası arar. Kan.
Neyse kanka ya. Efendim kanka.
Bugün bugün bizimki de on beş Nisan. Bizimki de.
Nasıl on beş Nisan?
Evet bizimki de on beş Nisan, sizinki de on beş Ocak.
Sen neredesin?
Şey evdeyiz.
Senin bence telefonun bozulmuş herhalde. Ya telefonun bozulmuş ya senin akıl hastanesine gitmen lazım. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Bunların hepsi karne günleri herhalde kafayı sıyırmışlar. Üf ya. Neyse biraz kış tatiline falan bakayım. Üf çok güzelmiş kamp alanı. Yanında da otel var. Bungalov ev. Hemen şunu telefondan bir arayayım. Kim arıyor ya Finem? Vodafone arıyor, boş ver.
Dön. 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 Dön.
Nuba, numaracı.
Alo.
Alo beyefendi.
Merhaba, ben bungalov kış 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 mevsiminde biliyorsunuz on, biliyorsunuz yarın karne günü on beş tatil olacak. Ben ben kışın ben kışın bungalov ev tutmak istiyorum. Buyurun. Tabii ki de günlüğümüz bir buçuk milyardır. İyi tamam, uygun. Peki yarın saat kaçta oraya gelelim? Yarın saat beş buçukta orada olursanız çok seviniriz. İyi tamam, görüşürüz, kolay gelsin, bay bay. Aleyna, sana sürprizim var.
Neymiş bu belki?
Bekle. Aleyna, sana bir sürprizim var.
Neymiş bu sürpriz?
Hmm, yarın bungalov eve kış tatiline gidiyoruz.
Aa, belki çok güzel bir yere gideceğiz.
Evet.
Yaşasın.
Yarın hazırlıkları başla.
Tamam. Hadi belki sen odaya git.
Ben biraz bilgisayarda kendime YouTube izleyeyim. Tamamdır.
Oo. Ay ben kendim ben kendime telefon oynayacağım. Oyuncak benim yanıma gelsin. Alo kanka. Efendim kanka. Lan flop flople numaralı arıyor. Merhaba. Alo kanka. Alo kanka. Um, lan flople arıyor. Flople numaralı arıyor. Merhabalar. Merhabalar. Bugün on beş Ocak ve on beş gün tatil, kış kış tatiline gideceğiz. Tamam, yarın saat beşte kahveden sonra kış kış mevsimine gidin. Hersiniz, ben de çok sevindim. Tamam, hadi görüşürüz Flop Bebe. Görüşürüz. Görüşürüz Aleyna Hanım. Ya ben bilgisayar oynayayım kendime. Hadi oyuncak.
Of. Sıkıldım biraz ya. Uf. Biraz yiyeyim mi kendime, ne yapayım? Biraz banyo mu yapsam? Yok ya. Yarın gitmeden banyo yaparım. Eve yeni taşındık ya can, banyo malzemesi almış mıydık biz?
Bakayım ben. Aleyna özür dilerim. Aa, biz banyo malzemesi almayı unutmuşuz. Aleyna.
Efendim Berke.
Bir şey. Biz banyo malzemesi almayı unutmuşuz.
Bir şey olmaz. Ee, marketçi getirir birazdan.
Tamam, ben getirmeye gidiyorum.
Tamam. Belki bakkala gider. Belki bakkaldan gelir.
Dın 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 dın.
Aa, kapı mı çaldı? Bekle oyuncak, geliyorum. Aa, belki bunlar nedir?
Banyo eşyaları.
He, şimdi anladım.
Banyo yapacağım da banyo eşyalarım yok o yüzden.
Tamam. Hadi lan. Dur ben yap, ben düzeltirim.
Dur şimdi havlu alacağım kendime. Tamamdır Aleyna, sen git.
Tamam. Tamam Berke. Gel bakalım oyuncak. Beraber Brawl Stars onu izleyelim.
Üf ya, ben kendime biraz banyo yapayım. Ya Allah, oh rahatladım. Oh. Oh çok sıcak. Çok sıcak, biraz kısmam lazım.
<laughs>
Oh tamam. Oh tamamdır.
Kızılamam abi.
Oh biraz rahatladım. Oh biraz rahatladım ya. Oh çok güzel. Neyse bu kadar yeter. Allah. Biraz kendimi kollayayım. Üstümü giyeyim biraz, tamamdır. Oh tamamdır. Aleyna çıktım banyodan.
Tamam ben ben de gidiyorum.
Tamam Aleyna, ben odama gideyim. Biraz uyuyacağım kendime.
Aleyna e, banyoya girer.
Ah, çok sıcak. Birazcık kızmam lazım. Ah, biraz rahatladım. Birazcık. Oh, bu kadar yeter. Hadi, hadi oyuncak benimle gel. Akşam olur. Ay Mert'im lan. Hmm, ne giysem? Bunu giyeyim. İyi geceler oyuncak. No, no. Sabah ol. Sabah olur. Ah. Bunu giyeyim. Berke kalk kalk. Sana kalk dedi Berke.
Oh, Bismillahirrahmanirrahim, ne oluyor?
Kalk kalk. Karne günü.
Tamam, hemen kalkıyorum. Çık, üstümü değiştireceğim.
Tamam. Birazcık oturur.
Bugün karne günü, güzel bir şey giyinmem lazım. Şu olabilir. En pahalı üstümü giyeyim. Oh. Çantama bir şey götürmeyeceğim. Gerek yok artık. Bu da benim belgem. At gitsin. Of. Şunu düzelteyim, dosyalarımı katayım. Çantam burada kalsın. Çantayı götürmeme gerek yok. Hazırım Aleyna kardeşim.
Ta tamam. Tamam Berke. Ben de telefon getirmeyi unuttum. Bugün telefon getirin. Tamam hocam. Telefonu getirin diyor.
Tamam, ben de getireyim, çıkarız.
Tamam.
Hadi gel çıkalım kapıdan.
Tamam. Okula gelirler.
Aa, okula geldik. Geldik Aleyna okula. Sınıfa gel, sınıfa girelim. Aa, karnelerimizi bekleyelim şu an.
Evet çocuklar, karneler gelmiş.
Karnelerinizi okuyun. Evet, şimdi gidebilirsiniz. Baba. Baba. Baba.
Efendim kızım, hadi sen de karnını al git.
Aleyna Berke he, e, eve giderler. Berke Aleyna eve gelirler.
Hadi aç kapıyı girek Aleyna ya. Haydi Aleyna hazırlanalım. Saat üç. İki saat sonra orada olmamız lazım. Dur ben üstümü değiştireyim.
Dur, iyi o zaman gideceğim.
Üf ya, üstümü değiştireyim. Oh. Ne giyeyim, ne götürsem ki? Çantamdaki bütün şeyleri çıkarayım. Defter, krem tıraş, cetvel, fosforlu kalem. Hangileri katabilirim? Şunu katayım hep. Şunu katayım. Bu kadar. Bir de telefonu unutmayalım. Tamamdır. Benimki hazır.
Ben de ne götürsem? Çanta bir şey unutmayayım. Mor ve bunu götüreyim. Buraya bunu katayım. Bunu katayım. Bunu katayım. Ve bu. Yani ve bu bu. Tamam. Tamam. Telefonu da unutmayalım. Oyuncağımı unutmayayım. Bilgisayar gerek yok. Cüzdanı da unutmayalım. Hazırım.
Ben de hazırım. Şimdi bungalov, bungalov ev hayatı başlasın. Oo, orası soğuktur. Mont alayım. Mont giyeyim ben.
Oh. Ben de gideyim. Bunu giyeyim. Hadi gidelim belki. Görüşürüz diyeceğiz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, part bir bitti. on beş gün tatil, part ikiye yarın gireceğiz. Hadi görüşürüz.